<laughs> Harika. 200 IQ'ya bir edim. O neymiş lan? O nasıl fast forward? Abi Shift W ya. Shift W. Önüne tuzak çıkacak değil mi? Ne oldu? Aa, yo. Bayağı kaçtı yani. Tamam. Geldim arkadaşlar, sorun yok. Bu Ace'i yanıma çekmek için kullandığım bir taktikti. Bunu herkes bilmez. Leatherface 101 derslerimizde bugün veriyoruz coşkuyu erkenden. Gördüğünüz gibi. Spot hiç spotta dönmemize gerek yok. Spota girmeden önce açmalısınız testereyi arkadaşlar. Eğer isteğiniz varsa önüme bakarak aldım, inşallah flash yemez. Yemeyiz tabi. Spota girmeden önce testereyi çalıştıracaksınız. Adam sizi erken başlattığınız için yetişemeyeceğinizi düşünecek. Ve bu sayede aslında siz fazladan bir mesafe kat ederek adama yetişmiş olacaksınız arkadaşlar. Burada da %50 tutturduk. Bu ne abi, kanca? Oğlum oraya yakına bir kanca daha koysaydınız. Bak şimdi yetişemezsem söverim. Vallahi maşallah. Kendini heal'a oturdu. Bu da ne demek? Decisive'i şu an olsa da aktif değil. Bu sayede bizi istediğimizi yapmamız için bir fırsat verecek. Ben de kullanacağım yani. Hiç acır mıyım? Acımam amına koyayım. Bakın şimdi bir tane pencereyi kapatacağım. Bamboozle olmadığını düşünürse şu an. Buradan dümdüz gideceğim. Bamboozle'ım olduğunu bilmiyor. Palete dead hard atabilir. Nan testereyi çalışalım. Risk almayalım. Dead hard'ı yokmuş bu arada. Aa, varmış bak. Demek sol klik gitsem her türlü kaçacak adam. İki tane palet yedim minimum vakit kaybederek. Tabi bu riski almanıza gerek yok her zaman. Burada ben biraz dikkatsiz oynadım. Benim aldığım bir riskti. Yani Dead Hard'ı kurtardı onu biraz. Ama sol klik atsam çok daha fazla vakit kaybedecektim.
Sıkıntı yok. Hala 5 can var. İyi durumdaydı yani. Ace'imizi şöyle basıyoruz. Erkenden başlatıyorum tekrardan. Sonda kullanmaya dikkat edin. Bakın şimdi yine yetişemeyeceğimi düşündü. Gördün mü? Erken başlatmak önemli. 3 stack'inizi çok iyi kullanırsanız spotu iki kere dönersiniz. Bu şekilde Leatherface'in tokenlerini en etkili şekilde kullanarak yani adama güzel geçirebiliyorsunuz arkadaşlar testereyi. Senin decisive'in var mı acaba? Yine erkenden çalıştırıyorum. Dead Hard'ı var çünkü. Üstüne ver. Hop, gördüğünüz gibi orada dursa paleti indirmeye çalışsa ölecek. Güzel de dart. Aa, animasyon sıkıntısı. Yani burada stack'im yok tabii. Stack'im olsa yetişirim. Tamam, iki tane güzel sağlam palet yedim. Bu adam için biraz bekleyeceğim. Bu sefer kendini heal'ladığını bilmiyoruz çünkü. Decisive olabilir. Umbrasyl de olabilir. Riski birazcık beklerim. Sorun değil çünkü onu öldürmemiz bayağı işimize yarar. Ama Instagram DM'ine 4 tane foto attım. Bak sen kanka, şimdi bakamam ona. Müsait bir zamanda bakarız. Alalım, bitmiştir herhalde. Raiden aleykümselam. Evet, Ace oyundan çıkıyor. Tamamen gözlemlerimizle Ace'i aslında kolayca eledik. Bu şekilde dikkat ederek daha iyi oynayabiliyorsunuz. Öğretici Huntress'ten çok öğretici Leatherface oldu. Şimdi ruinimiz kırıldı. O adam yukarı çıkarak biraz daha yavaş hareket edeceği için şunu jeneratörü hemen bir tekmeleyelim. Evet, burada beni beklemesi yanlış mesela. Pencere tarafından gitmesi gerekiyor yani. Bu da aslında kötü bir hamle. Işık takibini çok iyi yapmadı. Huntress. Huntress değil mi zaten? Arkam. Allah'ım yarabbim. Ya ben senin için niye tüm telefonumu açayım? Allah Allah. Ben chat'i okuyorum telefonda. Siktir git, istediğini seç, bana ne amına koyayım. Bir de bana laf ediyor ya. Lan. Lan benim çift monitörüm yok. Adam ışınlanıyor bu arada. Adam ağır ışınlanıyor. O interneti sikerim.
Oha! Allah'ım yine bozdu. Dur bir dakika, benim FPS bitrate'de bir yanlışlık olmuş, onu düzelttik hemen. Böyle bir şık oyunu. Harika. Sıkıntı. Altta battım var ya, kare kaybına bakmak için flash'ın sesini duymadım ya. Allah'ım. Altta battıydım. Anasını sikeyim. Ay oha. Nice. Harika, biraz anlık oldu ama. Oğlum bahane değil, siz de duymuyorsunuz ben altta batınca. Oha! Bug'a bak. Lan. Oğlum neler oluyor? Oğlum benim mi bu? Benim değil ki bu, adamın da pingi var. Adam <laughs> kendine attı. Olabilir, doğru. Abi bir şey diyeceğim yani, hem az önce bende bir sıkıntı vardı çünkü yanlış bitrate vermişim yayın ayarlarında. Ama şu an adama bir şeyler oldu yani. Ulan çok garip şeyler oluyor. Şu an kopacağız birazdan yani, hissediyorum onu. Erkenden açıyoruz testereyi. Aynen, bu sefer indirmesi gerektiğini fark etti. Bize her türlü faydalı oluyor arkadaşlar. Bize bir zararı olmuyor. Bu yüzden bak orada yine bir trick denedi. Şeyin sesini yine duymamıştım. Güzel denemeydi aslında. Pigeonlar bas. Evet abi bir can kalmış ya. Hani yok oldum ben yani. Bayağı kontrolü kaybettim oyundaki. Çünkü saçma sapan sorunlarla uğraşmaktan.
Abi niye oradan koşarak atlıyorsun canım benim? Şu an kendini ifşa ettin yani bayağı. Olmadı. Geldi babana, geldi babana. Arkada açıklama seçiyorum. Arkadaşlar ne yapayım? Bak gene erken çalıştık. Yetişemeyeceğimi sandı. Ama bu kadar, bu biraz abarttı yani. Burada kesin yetişeceğimi anlaması lazım. Hı. Tık tık tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. O değil de 576 megapiksel gözde ve koca damarlı bir... Arkon, seni banlayacağım. Abi çok sinirliyim senin. Ne oluyor oğlum ya? Nasıl bir yazma şeklidir? Çekiliş bitti mi? Yok. Senin çekilişi verdim Dakçım.
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you.